Selam. Bundan sonra benim ilgilendiğim konular, kafa yorduğum konular e, hakkında postlar paylaşacağım. Şunu fark ettim, e, anlamayacak insanlara laf anlatmaya çalışmak boşuna. E, denklem şu, ben kendi değer yargılarımın, etiğimin, kişiliğimin, karakterimin e, ilgilenmediği konular hakkında, yani işte İşte paraya, güce, şekle tapmayın, o işte orada üç beş kuruş için kendinizi ve etrafınızı harcatmayın, e, ego kasacağım diye, önemli olacağım diye, dikkate değer olacağım diye hayatınızı çöpe atmayın söyleminden dışına çıkıp gerçekten ilgilendiğim konular, yani kişisel etik, karakter, kişilik, ruh, özbenlik, o değer yargılarda var olmak, e, kendi standartlarını oluşturup o standartların dışındaki insanlarla ilgilenmediğimi artık, yani bundan sonra kendi e, seviyemi koruyacağım. Yani bakış açım, değer yargım, kişiliğim, karakterim nasıl davranıyor ve bu davranışlara istinaden neye istinaden kafalar yoruyorum hakkında postlar paylaşacağım. Ve bu olayı biliyorum pek kimsenin umurunda değil, işte özgür düşünmek, anlamak, hissetmek, var olmak, sistemin dışına çıkıp kendi e, e, de, etik değerlerine göre bir var olmayı inşa etmek gibi bir dertleri yok insanların. Öyle bir dertleri yok. İlgilenmiyorlar. Ya onlar işte ne lazımsa orada onların peşinde koşuyorlar. O da onları bağlar, beni ilgilendirmiyor. Benim e, standartlarımı orada paylaştıklarıma istinaden ban-, beni takip eden, merak eden, bağlantıya geçmek isteyen, konuşmak isteyen insanlar olursa tabii bir şartla o seviyeyi bilmeleri gerek. Oturup konuşalım, sohbet edelim. Telegram'da grubum var. Ee, orada sorularınız varsa yanıtlıyorum artık. Ee, orada sohbetler açıyorduk. Neyse, o başka bir konu. Denklem şu arkadaşlar. Ee, etrafınızdaki beş kişiden ibaretsiniz. Ve onlar ne yapıyorsa, ne düşünüyorsa, nasıl hareket ediyorsa o standartlarda var oluyorsunuz. Yani bir seviyeniz varsa bile onların arasındaysanız o seviye siz ne kadar yüksek olursunuz olun düşer kardeşim. Benden söylemesi. Yani muhatap olduğunuz kitle sizi ilgilendirir. Ben internette bunu fark ettim. Benim siz ne kadar kabul etmeseniz de kalitem düşüyor. Kalitenizi korun, koruyun. Bunun için kavga edin. Çünkü elinizde bir tek o var. Ruhunuzun kalitesi. Hadi bay bay.